Allah'ın selamı, rahmeti hepinizin, hepiniz, hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Bugün Mevlid, Kandi, e, Mevlid gecesinin, Mevlid-i Nebi'nin ilk gününü bugün idrak ediyoruz. Dün gece Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum gecesiydi, doğum anıydı. Ee, onu idrak ettik. Bugün ilk gün, Rebiülevvel ayının on ikinci gecesinin günü bugün. Ee, burası çok anlamlı. Ben şimdi Kur'an-ı Kerim'den birkaç ayet-i kerimeyle bu yaptığımız, yaptığınız bu faaliyetin ne kadar kıymetli olduğunu anlatmaya çalışacağım. Kur'an-ı Kerim'de e, Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهُ. Göklerde ve yerde ne varsa Allah onların hepsini sizin emrinize verdi. Hakikaten doğru mu? Doğru. Ağaçlar, bitkiler, gökteki yıldızlar, gökten inen yağmur. O yağmur inmese ne yaparız? Değil mi? Bak susuzluk az yağdığı için ne yapıyoruz? Yağmur az yağdı diyoruz. Bunların hepsini iyi düşünmemiz lazım. Buradaki sizin şu topladığınız şu atıkları, çöpleri, haddi zatında hepsini bir insan attı değil mi? Bugün yangınlar, orman yangınları, iki hafta öncesine kadar çok şiddetli orman yangınları çıkıyordu. Bunu araştırmışlar. Bunların yüzde doksanı insan kaynaklı. Ya uzaydan bir uzaylı gelip de bunu ateşe vermedi. Bu çöpleri, bu çevre kirliliğini de bir başka gezegenden birileri gelip de buralara atmadı. Bunu sizin bizim gibi bir insan evladı attı. Onlar da insan. Lakin insanı insan yapan, insana değer katan güzel ahlakıdır, davranışıdır. Allah'ın verdiği nimete karşı ibretle bakan, onu koruyan, ona saygı duyandır. Yani insanı insana Allah katında değer kazandıran davranış, yaptığı davranışlar, onun ameli, ahlakı, bunların hepsi. İnsan bu davranışıyla, davranışlarıyla Allah katında ya değer kazanacaktır ya da değer kaybedecektir. Şimdi yine bakın Rum suresinde bir ayet-i kerime geçiyor. Estaizu billah. Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas liyuzîkahum ba'dallezî amilû leallehum yerciûn. Yerde zaharal fesadu fil berri vel bahr, yerde, yeryüzünde, kara parçasında ve denizlerde bozulmalar meydana geldi. Bakın Cenab-ı Hak bizim bu duruma düşeceğimizi bildiği için bize bu şekilde ikaz ediyor. Lakin Allahu Teala insanın fiillerine müdahale etmez. Bunu karıştırmayalım lütfen. Yani insan insanı kirletmekte, temizlemekte her şeyinde Allah serbest bırakmıştır. Buna müdahale etmiyor. Buna biz Allah'ın kanunları diyoruz, sünnetullah diyoruz. Bazen insanlar bunu yanlış yorumluyor. Ya bunu Allah işte filan yerde bu kadar zulüm var.
Allah niye buna müdahale etmiyor? Değerli kardeşim, gençler, Allah bizi yeryüzüne halife kılmış. Bunun idaresini bize vermiş ya. Yani siz şöyle düşünün, bir maç oynuyorsunuz, sizin anlayacağınız şekilde söyleyeyim. Siz maç oynarken birileri gelip, gelip de siz mağlup durumdayken topu alıp öbür kaleye atmasını isteyebilir misiniz? İsteyemezsiniz. Bu komik olur yani. İşte aynı şey. Yani Allah bizi yarattığı niye müdahale etmiyor? O maç bitene kadar Cenab-ı Hak müdahale etmez. Ama hangi, kim daha iyi iş yapacak ona bakar Cenab-ı Hak. Ona göre değer verir. Ona göre biz de değer kazanırız ya da değer kaybederiz. Yani şunu karıştırmayalım lütfen. Bizim yapmamız gereken sorumluluk, bizim yapmamız gereken eylemleri yaratıcımızdan bekleyemeyiz. Biz doğruyu yapmakla mükellefiz. İşte bakın siz doğru bir şey yapıyorsunuz. Bu okuduğum ayet-i kerimede de yeryüzünde ve denizlerde bozulmalar meydana geldi. Bugün denizler, okyanuslardaki o atıklar, plastik atıklar, efendim orada yakalanan balıkların bilmem kaç milyar tanesinin ölümüne sebep oluyor. لِيُذ۪يقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا. Sizin yaptığınız bu davranışların bedelinin bir kısmını insanlığa biz ödeteceğiz diyor Cenab-ı Hak. İnsanlık ödüyor mu şu anda? Ödüyoruz ya. Hepimiz ödüyoruz. Neyi ödüyoruz? Bilinçsiz insanların, bilinçsiz toplumların, değil mi? Yaptıklarının karşılığını bütün insanlık ödüyor. Çünkü aynı gemide yaşıyoruz. Başka gezegen yok. Başka dünya yok. Şimdi لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Bu yaptıklarınızın, çevreyi kirletmenizin, denizlerdeki ve yerdeki, yeryüzündeki bozulmanın bedelinin bir kısmını size tattıracağız diyor Cenab-ı Hak. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Belki davranışlarınızdan vazgeçersiniz. Bakın insanlığın şu dünyadan başka yaşayacağı başka bir gezegen yok. Bunu arıyorlar. Ama <laughs> bulma imkanı da yok. Belki var ama kaç bin ışık yılı uzakta, kaç milyon ışık yılı uzakta buraya gidecek değil mi? Ömür yeter buna, ne şey yeter. Fakat biz yaptığımız güzel davranışlarla Allah katında değer kazanmaya bakalım. Şu anda bunu yapıyorsunuz. Bu çok kıymetli, saygıdeğer bir şey. Gencecik evlatlarımızın efendim başka insanların attığı bu efendim çevreyi kirleten bu nesneleri, bu cisimleri buralardan toplamak suretiyle aslında biz bir mesaj veriyoruz. Bugün buradaki anlamı